Gel lan buraya.
Hadi! Hadi!
Bu kim?
Ya hadi! Hadi! Hadi yardım et oğlum! Yardım et oğlum! Hadi yardım et oğlum! Yardım et oğlum! Yardım et oğlum! Yardım et oğlum! Selamlar dostlarım, ben Tayfun.
Ben de Furkan.
Arkadaşlar bugün efsane video ile tekrardan karşınızdayız. Yanımızda yeni lakabı ne oldu biliyor musun Furkan?
Hades Baba. Ne?
Yılan avcısı. Herkes yorumlarda öyle yazmış.
Oo. <laughs>
O da yanında da kızımız Gece, onun yanında Kaan. Kaan selamun aleyküm.
Aha aha.
Kaan selamun aleyküm.
Aleykümselam. Baba.
<laughs> Kaan sinirli bakıyor, beni yiyecek gibi arkadaşlar. Biliyorsunuz çok eskiden köpeklere denizde boğulma şakası yapmıştım. 15 milyon izlenmişti. En çok izlenen videomuz. Ve o zaman Tyson'da Joker vardı. Sen de izledin mi o videoyu? Beni kurtarmak için ne yapıyorlardı?
İzledim, izlemez miyim abi? Ben senin en büyük takipçinim.
Ne yapıyorlardı söyle.
Havlıyorlardı, çırpınıyorlardı, suya atladı hatta.
Özellikle kim yaptı?
Tyson.
Peki Tyson'ın orada yaptığı gıcık bir şey var bana. Ne yaptı?
Ne yaptı?
Götümü kaptı. <laughs> İzlemedim.
<laughs> Şortu yırtıldı değil mi?
Orada beni kapmıştı arkadaşlar.
Unuttum. Pardon.
Şimdi bugün yan tarafta bir havuz var. O havuza gireceğiz arkadaşlar. Bu sefer farklı yapacağız.
Şimdi Tayfun abi atlayacak, o boğulurken ben işte bir şeyler yapacağım.
Furkan'la havuza gireceğiz. Heh.
Sahibim ya o benim.
Bir şeyler yapmıyoruz. <laughs> Beni kurtaracak. Beni boğacak arkadaşlar. O sırada geceli Hades sanlık olacak. Bakalım ne yapacaklar? Sence tepki verirler mi?
Vermezler mi abi ya? Seni çok seviyorlar.
İnşallah verir. Oğlum bak, benim yüzümü kara çıkarmayın. Beni koruyun.
Abi ben Hades'ten korkuyorum çünkü gece.
Gerekirse suya atlayıp o Furkan'ı ısıracaksınız. Tamam mı çocuklarım? Tamam mı evlatlarım?
Niye ben ısırılıyorum yine ya?
Tamam mı? Sizleri seviyorum. Aslanlarım benim, babaşı kurban olsun.
Ben videoda yokum bu arada, seni ısırıyorlar.
Beni ısırmayın. Yanlış oldu arkadaşlar. Hadi havuza geçelim. Havuza geçmeden önce beni kırmayın. Şurada videoya aşağıdan ufağından bir beğeni. Bir de yorum atarsanız çok sevinirim. Hadi gidelim Furkan. Orçun sen köpekleri tutuyorum.
Hadi geçek.
İlk gelin bir havuzu göstereyim. Ondan sonra köpekleri geçeceğiz arkadaşlar.
Havuz temiz değil mi?
Hatırlarsanız maske şakasında Furkan seni o boklu havuzu açacaktım.
Evet.
Evet ama temizlediler.
Ama <laughs> artık yok.
<laughs>
Abi hemen gidelim abi.
Videoyu çektik arkadaşlar. Ertesi gün havuz temizlenmiş. Vallahi o video artık yalan oldu.
Aha gece geliyor.
Şişt, gece bekle. Çabuk gece gelmeden çık çık çık. Çıkın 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 çık.
Kaç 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 kaç.
Gece bekle. Hadi gidelim. Şimdi havuz temiz.
Abi.
Derin de yaklaşık 2 metre varmış. Az önce konuştuk.
Hadi ya, benim boyum yetmez abi, ben yüzme bilmiyorum.
Abi.
Bilmiyor musun?
Evet.
Efendim?
Bizim evdeki havuz da temiz su olursa yazın geliriz.
Tamam geliriz.
Tamam o zaman gel buraya kucağıma.
Abi senin yüzmeyi bilmen lazım. Sen köpek değil misin Furkan?
Gel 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 gel. Hoppa.
İndir beni.
Furkan'a yorumlarda linç arkadaşlar.
İndir.
Kaan seni de açacağım havuza.
Evet, Kaan direkt havuza atıyorum. <laughs> Vallahi tertemiz ha.
Nasıl havuz Furkan? Valla şöyle bir
Abi
Boklu havuzdan
havuzu yakından çekeyim.
hala su akıyor bu
eser yok.
He?
arada.
Boklu havuzdan eser yok.
Abi baksana şuraya, tertemiz olmuş ya. Değil mi?
Vallahi kalbim gibi
Furkan bir
Yalnız bayağı
maşallah.
gir bakayım abi.
Ulan cebimde telefon var.
Yemin et.
Yemin ederim.
Oğlum televizyon cebine telefonla niye girdin Furkan?
İnsan bir durur ama bir söyler ya.
Harbi mi? Neyse telefon temizlenmiş oldu Burak.
Es ya, Allah Allah.
Nasıl su?
Terlik.
Bana da yoktu cebimde.
Nasıl su?
Terlik suda kaldı.
Bak işte bak kaçırıyor ya. Nasıl su, serin mi?
Bir şey diyeceğim ha abi
Güzel güzel.
Abi o terliği niye bırakıyorsun?
terlik.
Kaç metre?
Dur alayım. Bakayım hop.
Vay adam yapıyor bu sporu ya. Adam yapıyor bu sporu ya.
Oo.
Oğlum ben de yaklaşık 2 senedir yüzmüyorum ha.
Ya.
Geliyorum. Ben bomba atlayacağım arkadaşlar.
Arkadaşlar tsunami olacak, kaçın.
Şimdi.
Ülkeyi terk edin.
Tsunami geliyor.
Oo hadi bakayım.
Dur lan, dur lan. <laughs> Bir atlasaydın dur. Bir Allah'ına bırak kendim atlayayım.
Tamam hadi vallahi Allah.
Bak düzgün bak atma. Bir atlayacağım bir nasıl çıkacak merak ediyorum.
Ya.
Bak bu çocuk var ya. Dur lan.
Oo.
Ay.
Tsunami oldu arkadaşlar şu an Türkiye'de.
Oh. Oh. Nasıl? Çıktı mı su?
Çok güzel. O bayağı çıktı abi, göklere falan ulaştı.
Yemin et. Harbi çıktı mı çıkmadı mı?
Çıktı.
Ne kadar?
Bak böyle.
Dur lan üstüme atlıyor manyak dur. Vallahi arkadaşlar su süper.
Ha.
Biraz soğuk. Değil mi lan? Biraz soğuk, ben çıkıyorum. Dondum.
Nereye gidiyor?
Çıkamadım arkadaşlar. Sen oğlum biz niye suya tişörtle girdik?
Bir çıkart sen abi.
Niye sen çıkarmıyorsun?
Ha memem.
<laughs> Yok amca lazım değil. Yalnız çıkamadım harbiden. Oh. Neyse.
Oo.
Vallahi arkadaşlar su 10 numara.
Bence boş ver videoyu yüzek.
<laughs> Neyse.
Vallahi boş ver.
<laughs> Amca bundan sonra havuz bizim.
He bundan sonra gelip yüzeceğim ha her gün.
Çekiyoruz o. O zaman arkadaşlar hadi şimdi gelin köpekleri alalım. Bakalım Hades'te gece ne yapacak? İnşallah seni yemezler Furkan.
İnşallah abi yerlerse.
Soğuk mu? Soğuk mu su?
Vallahi.
Biraz serin ya. Biraz serin vallahi amca.
İyi ama ben sevdim.
Abicim ben şimdi havuza gireceğim.
Tamam.
Ufaktan boğuluyormuş gibi yapacağım.
Tamam abi gir sen. <laughs>
Ondan sonra siz getireceğiniz Hades'le geceyi salacaksınız buraya. O sırada ben böyle ağlıyormuş gibi falan yapacağım. Sonra sen gireceksin benim üstüme atlama yani.
Tamam.
Yandan atla. <laughs> Sonra beni boğ.
Abi.
Tamam mı?
Seni boğarsam su taşar.
Karnı açacağım.
Abi ben.
Oo!
Abi.
Ben gidiyorum o zaman. Gece de bakıyor orada.
Atmayayım mı?
Abi.
He.
Ben elimi yıkıyorum havuza.
Tamam yıka. Sen getir buraya geldiğin gibi atlıyorum ben.
Tamam. Tamam abi.
Aa geliyorlar arkadaşlar.
Kapat.
Atlıyorum. Atlıyorum.
Lan duramıyorum.
Atlıyorum.
Kan çekil.
Dur lan.
Oo Hades.
Gel.
Hades.
Gel.
Hades. Hades.
Suya atlayacak.
Gel oğlum. Sal sal. Hades. Hades.
Salıyorum.
Hades sal sal. Hades. Hades gel.
Sal onu da.
Hades gel. Hades. Hades yardım et oğlum. Yardım et oğlum.
Aha.
Hades yardım et oğlum.
Aha.
Yardım et oğlum.
Gece
Yardım et oğlum. Yardım et oğlum. Hades'ciğim babasını kurtar. Ananı. Hades'ciğim babasını kurtar. Ananı.
Çizdi çizdi dur. Şşş, dur.
Kaldırıyor mu?
Hades dur. Dur lan. Çok fena tırnak attı.
Valla.
Çok fena tırnak attı. Çıkarıyorum.
Orçun sen bunları tut, ben Tayfun abiyi boğayım.
Çık Hades. Çık Hades dur.
Hades atlarsa tutamam yalnız şey.
Hemen atla bekle.
Sağlam tut.
Bekle. Oh.
Sağlam tut. Lan dur.
Vallahi arkadaşlar. Daha Furkan beni boğuyormuş gibi yapmadı. Hemen havuza atladı ya.
O zaman boğuyorum seni.
Yalnız beni ısırdı mı?
Çizmiştir ya, ısırmaz.
Çizdi mi? Nasıl acıyor ya?
Tutmaya çalıştı herhalde.
Ha?
Abi bu kurtarırken
Tutmaya çalıştı herhalde.
Oğlum ağzında beni kurtarma Hades, kollarını da kurtar.
öldürmeye çalış. Orçun sakın salma ha.
Vallahi çok kötü omzum acıyor arkadaşlar.
Tutamazsam valla olur bir şey ya.
Omzum çok kötü, beni ısırdı herhalde ya.
Bakayım bir aç.
Abicim harbiden çok kötü ya.
Şu omzundan atsana.
Geç dur çık.
Oo.
Çizik mi ısırık mı?
<laughs> Isırmış, çizmiş ama şurayı delmiş ya, aç aç.
Çok fena acıyor.
Aç, delmiş orayı bak. Bak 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 şuraya bak.
Dur geç.
Neresi?
Bak. Aa delik değilmiş, morarmış pardon.
Abi arkadaşlar. Vallahi Hades takdire şayan. Böyle evlat görmedim. Hades'e bir alkış. Orçun sen alkışlasana oğlum.
Elim dolu.
Alkışlayın.
Yarışmacımız Yaşar.
Hades'im babasını kurtardı. Hades'im. Şimdi oğlum.
O zaman boğuyor.
Arkadaşlar köpek olduğu için malum eli yok.
Bu arada tutamazsam İnşallah.
Beni ağzıyla kurtarmaya çalıştı. Furkan sana bir şey söyleyeyim mi abim? İnşallah seni ısırmaz.
Abi ben kaçarım.
Hemen çık. Gel bir seveyim gel. Babacı şimdi nasıl sevecek onu? Böyle evlat nerede? Benim oğlum yüzmek mi istiyor? Yüzmek mi istiyor gece? Gece sen niye atlamadın? Sen niye atlamadın? <laughs> Vallahi Hades yüzmeyi seviyor. Furkan o zaman ben atlıyorum. Sen atlarsın oradan beni boğuyormuş gibi yap. Ama köpek gel.
Orçun bırakmasın ha.
Köpek geldiği gibi kaç. Bırakacak oğlum.
Bırakacağım mı?
Ama biraz bekle, ben çıkarken
Bırakmadan nasıl olacak? Hemen kaç ama. Hayır o zaten salacak, sen beni öyle boğuyormuş gibi yapacaksın. Ya da suyun içine çöm 30 saniye bekle, ben çıkartırım onu.
kaçamazsam
30 saniye nefessiz kal.
tutamam, ölürüm.
Abi.
Bak korkmaya başladım.
Ölmezsin, sana bir şey olmaz.
Allah bismillah. Gel lan buraya. Allah.
Hadi! Hadi!
Ulan sen.
Salıyorum.
Hadi! Hadi!
Lan.
Hadi! Hadi!
Lan.
Hadi! Hadi gel! Hadi! Hadi sal!
Bırak sal.
Hadi!
Lan gece.
Öldü.
Gece düş.
Hadi.
Gece geldi.
Gece de düş. Hadi! Gece düştü.
Hades niye atlamıyor ya?
Gece düştü havuza. Dur geceyi çıkarayım. Beni çizmeyin de kızım. Dur gece. Dur gece dur.
Aa Hades geliyor. Lan geliyor lan.
Hades geliyor.
Furkan suya atla.
Abi suyu atlasam gelecek, kaçsam gelecek.
<laughs>
Vallahi geliyor.
Tamam ben de çıkıyorum.
Yürü git lan.
<laughs> Furkan ne yapacağını şaşırdı valla.
Çomar yürü.
Oğlum bak bir kaparsa var ya. Ben de çıkıyorum.
Gece hayır bekle. Şşş, ne diyorsun lan?
Ananı şaka yaptım oğlum, bana değil ona yapacaksın evladım. Ay babacı nasıl sevecek? Babacı kurban olsun mu?
Şşş, ne diyorsun lan sen? Hayır hayır gece şaka.
Yapma lan saldırı falan bak Furkan. Furkan.
Köpekten korksaydık Pitbull ailesi TV'ye gelmezdik Tayfun.
Hades suyu ısırıyor arkadaşlar. <laughs> Vallahi Hades kafayı yedi, suyu ısırıyor. Yapma oğlum bak saldırırsa var ya.
Diyorum lan.
Ayıramayız ha.
Sus lan. Dur.
Gece bakıyor.
Hayır hayır şaka kızım şaka. Babana sinir etme.
Hadi dur geliyor evladım. Hadi dur bakalım babasının yakışıklı oğlu. Babasını kurtarmak için suya mı atladı? Furkan'ı ısıracak mıydı? He benim aslanım. Aferin benim oğluma. Gel. Hadi gel hadi seni biraz daha yüzdüreyim gel.
Hadi göremez.
Gel.
Şaka şaka sen dur.
Gel. Gel biraz daha yüzdüreyim.
Ne diyorsun lan sen?
Ama yüzerken de arkadaşlar beni ısırıyor ya.
<laughs> Geliyor geliyor.
Oğlum dur lan bir çıkayım oğlum, çıkayım dur dur. Suyu niye ısırıyor? <laughs> Vallahi düşüyor. Düşme düşme beni ısırıyor sana düşme. Hadi atalım mı bir daha suya?
Hadi. Ben korkuyorum ama geleyim gideyim mi yanına? Hadi Ege oğlu.
<laughs> Dur.
Gel.
Hades bir çıkayım bekle.
Abi gece.
Hades kilitlendi şu an saldıracak.
Hades dur ama. Dur ama dur. Bir çıkayım dur. Abicim ne yapıyorsun? Ne yaptın belli değil dur.
Gel gel.
<laughs> Beni de çıkarmıyor.
Hades. Ne oldu lan ha işte artist.
Sen nasıl bana şaka yaparsın lan diyor. Hades gel gel.
Şaka şaka şaka.
Hades.
Yürü lan.
Vallahi çıkamıyorum, havuzda mahsur kaldım lan.
Allah geliyor geliyor.
Furkan.
Lan. Geliyor.
Furkan gözükme Furkan.
Lan geliyor geliyor.
Beni tutma salak.
Abi tut.
İşte hayır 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 hayır. Hayır atlama. Furkan ne yapacağız? Furkan mahsur kaldım.
Abi tutsana şunu.
Abi ne bekliyorsun?
Bak gece de atlayacak ha.
Tutamıyorum. Hayır.
Gece de atlayacak.
Kaldık.
Orçun geceyi tut.
Hayır. Furkan.
Orçun geceyi tut. Lan tut tut. Tuttum. Orçun geceyi tut.
Furkan.
Lan tut tut.
Dur. Furkan çıkma Furkan. Furkan çıkma. Mahsur kaldık arkadaşlar.
Ne yapayım lan, parçalayacak beni manyak.
Kim çıkarsa onu ısırıyor.
Atladı.
Kim çıkarsa onu ısırıyor. Dur.
Artistlik yapma lan orada.
<laughs> Gelin.
Sal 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 gelsin.
Abim sallarsam ısırmasın.
Dur ver bir bana. Hades gel. Şşş, hayır lan. Ya çabuk.
Ne? Bir ısırıyormuş şimdi ne gülerim ha. Çıkıyorum tut.
Tamam.
Oh bismillah.
Hades kim oğlum o?
Yapma ya. Bana saldırmazsa sana döner bak. Benim evlatlarım babasını korudu mu? Korudu mu?
Oh.
Oh.
Acayip korktum orada ha.
Oğlum içeride mahsur kaldık lan. Ben tutuyorum bana geliyor. Furkan'ı zaten kapıyordu arkadaşlar.
Oh.
Nasıl çıktı? Yalnız sendeki iyi cesaret ha.
Allah.
Yemin ederim şuraya çıkmış.
Ben abi.
Köpek burada, köpeği şuradan kışkırtıyor. Köpek gerisi havuza atlayacak, tamam mı? Vallahi sendeki iyi cesaret kardeşim.
Ne yapalım abi, işimizi bunlara verdik Allah.
Herkes yapamaz. Tamam dur. Dur bir dakika.
Oğlum.
Ben çıkabilir miyim?
Gel.
Evladımı şimdi nasıl seveceğim?
Sana saldıracak ha.
Böyle çocuk nerede? Saldırmaz oğlum sal.
<laughs>
Şimdi o kızgın. Sen diyor beni nasıl böyle şakaya alet edersin diyor, biliyor musun?
Hades'i.
Dur bir terliğimi giyeyim.
Hades oyun için yapıyoruz zaten sana.
Terliğimi giyeyim. Şimdi ben evladımın yanına geleceğim de evladımı nasıl seveceğim? Babasının yakışıklı, karizmatik, şerefli, namuslu oğlu. Ne diyorsun kardeşim?
Vallahi abi bence tepki verdi. Bayağı iyi tepki verdi.
Oğlum ne tepki? La ben ilk kendim atladığımda sen yokken direkt beni kurtarmak için havuza atladı.
He, nasıl şey yaptı?
Beni tutacak buradan ağzıyla ısırmak için değil bak.
Çekmek için yapacak işte.
Çekecek beni. Biraz canımı yaktı da köpek daha.
Şimdi her köpek aynı olmuyor. Gece de bak bizim evladımız. Ama Hades kadar tepki vermedi abi.
Ya şimdi gece biraz sudan çekiniyor.
Değil mi? Aynen, her köpek de suyu sevmiyor, korkuyor.
Hades arkadaşlar. Lan baktım Hades suyu ısırıyor.
<laughs> Manyak abi, kafa çatlak kırık mı?
Ona nasıl <laughs> nasıl bir köpek? Orada gecenin suya düşmesini gördünüz mü?
Dur lan.
Giyeyim derken suya düştü. Şşş, dur hayır.
Dur lan.
Hayır bekle evladım.
Tamam, bir şey yapmaz o bana, bir şey yapmaz.
Evladım lan ne yapacağımızı şaşırdık. Bir bırak bakayım girecek mi gene?
Hadi git. Hadi atak suya. Biz de ona kışkırtma yapalım.
Atla.
Hades oğlum. Hadi git lan.
Ama çıkarması da var. Çıkartması da var. Çıkarması da var abim, çıkamaz kendi.
Çıkartırız. Çıkartırız.
Heh. Hadi. Dur. Tamam mı? <laughs> Hades nasıl? Hades. Çıkarman lazım. Tasmayı da. Duruyor mu tasması?
Hadi.
Tasmasından çek. Heh. Hep sen mi beni ısıracaksın? Ben de seni ısırayım Hades.
Gece dur, geceyi çek abi.
Geceyi dur çekeyim. Geçem dur. Çıkar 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 çıkar.
Hades'im hadi 1 2 3 hoppa.
Hop kaç tane oğlum benim.
Oğlum çok ağırsın lan.
Maşallah sen gene kayıştan atladın, uçmasın buradan otur.
Oğlum ben şaka yaptım sana ha.
Orçun tut. Arkadaşlar daha önce iki kere yaptım. Efes ne vardı değil mi, yanlış hatırlamıyorsam? Birinde de Tyson'da Joker vardı.
He.
Orada tabii iskele yüksek olduğu için köpekler de biraz yüksekten korkup atlamadı. Belki burada havuzda yaptığımız için atlarlar. O zaman bu videoya güzel bir beğeni patlaması gelsin.
Aynen. Hangisini istiyorlarsa onlar yazsın, biz yapalım.
Aynen öyle ama 30 bin beğeni gelirse arkadaşlar en kısa zamanda yayınlayacağım. Vallahi ben çok eğlendim ama şurama iyi bakabilir miyim? Baksana şuraya.
Oo, bayağı yırttırmış abi.
Vallahi arkadaşlar canım hala sızlıyor.
Bir de arkadaşlar lütfen soğuklar gelmeden yapın da biz de hava soğumadan girelim şuna ya.
<laughs> Vallahi.
Sonra <laughs> donuyoruz abi.
Bugün hava bu arada soğuk arkadaşlar. Sırf sizlere video çıksın diye böyle bir video yapalım dedik. Akşam saati biraz serin. Vallahi gene eğlendim. İnşallah yarın hasta olmam. Hasta olursam da artık bir hafta videoyu unutun. Yapacak bir şey yok.
Vallahi.
Sırf sizler için. Orçun da bir dahakinde açacağım.
<laughs> Ay ben atma.
Sen niye girmiyorsun?
Abi hep videolarda ben gidiyorum.
Girerim.
Bir kere Orçun'u atalım hadi.
Sen niye girmiyorsun? Gel atla, şortunu giymişsin gel.
<laughs> Yok şimdi
Harbi
Gel atla bir.
girmeyeyim.
hadi gel yüzek gel.
Atla bir.
Yok. Soğuk şimdi.
Neyse iyi o zaman. İyi o zaman hadi arkadaşlar videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Güzel de bir yorum atarsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Esen kalın dostlarım.
Bay bay arkadaşlar.